Sinir oldum öyle birden. Kızdın mı bana?
Yok Recep abi. Şaşırdım. Vallahi iyi akıldı. Yoksa kan gövdeye götürecekti.
Yalnız Meryem, bu işlerin geyiği olmaz. Arkasını getirmezsek daha kötü olur.
Ya şaka ediyorsun değil mi?
Ne dedim ben sana zamanında? Vallahi seni alan yaşadı kızım.
E biz deyik ama.
Almıyorlar mı? Bak, darda kalırsan haber et, ben alırım seni. <laughs> Sen bu beladan kendi başına sıyıramazsın. İki gün sonra mecbur çeker alır seni Bilal. Ama nikahımda olursan kimse elleyemez. Ne o kız? Beni beğenmiyor musun yoksa?
Yok ondan değil.
Kızım sen arkadaşımsın benim. Darda kaldın, yardım ediyoruz. Hı? Bak ben de sıkıldım buralardan. Biraz zaman geçsin, çeker İstanbul'a gideriz. Güzel bir ev tutarız. Keyfimize bakarız. He? Kardeş kardeş.
İyi akıl valla. Ben de payımı alırım ağamdan, sana yük olmam.
Biliyoruz. Zenginsin sen.
Kızları da alıp kaçırmalı aslına bakarsan. Ezo abla da buralarda ziyan olayım. Şöyle koca bir ev tutsak hep beraber gülüş çığırış.
Lan tepe koyarlar beni. Dört karı mı aldı dedirteceksin. Dışarıya karşı biz seninle harbi evli olacağız.
Recep abi. Benden geçti artık. Ben Alim unutamam. Ya sahiden birine vurulup da evlenmek istersen? Benimle evlisin diye hiçbir kız yanaşmaz yanına.
Git kızım ya. Kime vurulacağım? O bir kere olur.
Şey, hiç haber var mı Nur'dan?
Aradı bir kere. Arama dedim. Sakın bir daha arama dedim.
Recep! Toplanın gidiyiz.
Nereye baba?
Sizi Birecik'e götüreceğim. Şehri gezip Fırat balığı yiyecek.
Aa, süper fikir baba. Ben de daraldım burada.
Düşün düşün düşün. Haydi! Hazırlayın arabaları. Hırka, kazak ne bulursanız alın. Fırat çarpar ha!
Tamam baba.